Gir kanka, ben kızı göstereyim.
Evet. <laughs> Tam girmiştim.
<laughs>
<laughs> Dur dur. U- uçakta girerim.
Kanka çabuk.
Dur bekle. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Lite videosuyla da karşınızdayız. Bugün ekiple birlikte, arkadaşlarımla birlikte e, Squad P U B G Lite girdik. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
yüz tane fail'in ardından <laughs> bugün kazanıyor muyuz?
İnşallah.
Kazanıyorum.
Bugün inşallah <laughs> yüz tane fail oldu herhalde aşağı yukarı.
Evet, sen, sen devam et.
İn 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 in. Ben iniyorum abi, ben iniyorum.
Devam et sahip.
Ben iniyorum, ben iniyorum, ben kaçacağım, ben kaçacağım.
Öyle in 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 in.
Abi nasıl sıkıyor terbiyesiz.
İndim.
Abi içeride. Pencerede. Pencerede, pencerede.
Allah.
Şu adama vurun da öyle kaldı.
Umut vursun.
<laughs> Umut vur.
Lan.
Lan bir adam, bir adam üçümüzü aldı.
Lan ya.
Bir adam bir takım yok etti. Çünkü öleceğim birazdan çok yüksek ihtimalle. Aha şey buldum lan.
Ömer geliyoruz.
Ha, Allah korktum lan.
Ulan Ömer geliyoruz, dayan.
Abi aşağı düştüm ya.
Ömer geliyoruz.
<laughs> Düştüm düştüm öldüm. Öleceğim. Hadi gelin gelin çabuk gelin bak geldiniz hadi. Bak seyfe gelin şurada beni kaldırın kaldırın.
Ölüyorum.
Tunay öldü abi. Abi hiçbir şeyiniz yok mu? Ben silahımı atayım kullanın.
Lan yok.
Silahımı atayım kullanın.
Abi.
Kullan kullan, adam arkanda, adam arkanda.
Abi Suriye gibi geldik ya.
Harbi, harbi öyle geldiniz lan.
Patates, patates olduk. Ya.
Aynen aynen. Oo burada adamlar var. yüz tane adam var Tunay. Umut.
Abi.
Göksel nerede?
Nerede?
Göksel firarda abi.
Ben Allah çatıyor
<laughs>
Kanka ben geleyim.
ya.
<laughs> Göksel.
Bir şey Allah adam gördüm. Adam gördüm çatıya çık.
Kanka yön söyle.
Kanka
Aa gördüm gördüm.
Nerede ya? Ben niye göremiyorum?
Kaçtı kaçtı.
pembeli bir adam.
Beyler altmış altmış altmış.
altmış.
Tunay kanka gel benimle.
Orada ev var lan nasıl?
Allah ne oluyor?
Birileri sıkıyor. Aha çatıda çatıda. Tamam düşürdüm çatıdakini. Hop.
Çok iyi. Yön söyle yön.
Evde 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 evde.
Kaç.
Tunay senin girdiğin evde.
Biri öldü burada.
<laughs> Dönüp duruyor ya hamam böceği gibi. <laughs>
Adam var mı orada?
Oo adam adam hiç derdi değil. <laughs> Adam var mı orada diyor.
<laughs> O kadar kopuk ki takımlar reis.
Aynen. M dört A.
Lan adam lan adam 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 adam.
Nerede nerede?
Oğlum şunları vurun vurun.
Dur geliyorum.
Kanka.
Kanka gel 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 adam bana vuracak gel.
Geldim dur.
Ön söyle reis.
<laughs>
Kanka önce adam burada, adam burada önce.
Adam nerede ya?
Şimdi buradan gelecek. Şuradan gelecek. Aynen orada. Oo.
Beyler alın alın.
Abi düşürdüm birini de. Umut senin gelmen lazım.
Nerede nerede beyler?
Burada lan üç, bir adam üçümüzü de düşürdü. Çabuk çabuk biz arkaya kaçalım.
Beyler siz arkaya kaçın.
Çabuk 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 çabuk. Eyvah geliyor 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 geliyor.
Allah!
Geliyor adam.
Abi geliyor adam. Umut kurtar bizi Umut.
O Tunay, Tunay ölecek.
Umut. Aynen.
Beyler can beyler.
Umut. Umut bizi kurtarsaydın Umut.
Allah.
Kanka elimde pompalı varmış. Ben yanlış silah aldım.
O kadar o kadar kaçtık sana, sen bizi bırakıp gittin. Abi ben Göksel'i takip ediyorum kesinlikle. Göksel at, atlıyor
Hadi atlıyorum abi.
E aa
musun? Atladı mı? Abi atladı, dur Göksel.
atla atla.
Ben kesinlikle Göksel'i takip ediyorum. Adam ölümsüzlüğü buldu ya. Kaç yani arkadaşlar beş oyun oynadık.
Göksel kanka bak.
beş beş oyunun beşinde de sona bir Göksel kaldı bir şekilde. Adam kendine zarar vermesine rağmen
Göksel kanka yanına atlıyorum, öldürme beni bak.
Tamam.
<laughs> O, oraya aha biri daha iniyor Göksel, dikkatli ol. Ama gerçi Göksel var abi, ölmeyiz.
Hadi.
Kesin ölmeyiz yani. <laughs> Adam farklı bir yere kaçtı ha biz buraya gelince. Vallahi Göksel'i gördü kaçtı abi, dedi bu adam ölümsüz. Aa, herhalde geçen oyunlarda da bu adam vardı büyük ihtimal. Baktı Göksel'i gördü. Dedi lan bu adam hep sona kalıyor. Lan ora, oran var be. Oran var.
Lan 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 lan.
<laughs> Ne oldu? Göksel ölmez abi.
Oğlum birisi bıçakla daldı.
Bıçakla mı dal? Ana Göksel ölüyor.
Yemin ediyorum.
Ama ölmez ya. <laughs> Abi inanmıyorum. Göksel'in öleceğine inanmıyorum. Bu şey, şunun gibi bir şey. Bir aralar Fenerbahçe Kadıköy'de Galatasaray yenilmiyordu ya. Onun gibi bir şey bu ya.
Abi bunu demeyelim ya.
<laughs> Ulan o değil de oraktan başka bir şey bulamadım be. Benim elimde hiçbir şey yok.
Adam var adam şurada.
Adam mı var? O zaman ben yatıyorum. Aa adam var adam. Yola çıktı, yola çıktı. Bak kaçıyor. Tunay hadi vurursun onu.
Allah mermisi yokmuş.
Haydi. Abi sıkıyor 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 sıkıyor. Ta evden sıkıyor. Tunay bas onları. İki kişi var o evde. Bana bakıyorlar. Bak ben onları oyalıyorum.
Beyler siz ne yaptınız ya?
Hadi arkalayın onları. Bak hala bana bakıyorlar. Helal be. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Onu da vurun. Abi müthiş bir takım oyunu be.
Ya.
<laughs> Vallahi iyi arkaladınız ha. Ben burada adamların dikkatini üzerime çektim. Hep bana bakıyorlardı. Lan mutant en nefret ettiğim silah ya. Lan mermisi bile yok yani, insan nefret edince böyle olur.
Ama kim kırdı abi?
Göksel.
Camı ben kırdım.
Kanka gel, çok uzaklaştın gel.
Abi
Kanka
Nereye?
Göksel bak, Göksel uzaklaşıyorsa vardır bir bildiği gençler.
araba arıyorum araba.
Bak bence buradan uzaklaşalım.
Aynen.
Biz de bence uzaklaşalım abi.
Bence Göksel,
Göksel beş oyundur doğru tahmin ediyor abi. <laughs>
Göksel kesin bir şey kızdı abi gittiğini.
Ben Göksel'e gidiyorum abi. Kesinlikle yani gö Tekne mi buldun?
Tekne buldum, geliyor mu? Aynen.
Abi nereye gitti?
<laughs> Sahile gelin sahile.
<laughs> Tekne, tekne bulacak kadar nereye gittin? Gerçi su da şuradaymış.
Abi adam, adam kafası atınca gidiyor ya.
<laughs>
<laughs> Aa ben de buldum lan tekne. Gelin gelin. Evet. Gençler bekliyoruz. Hadi bakalım. Tekne tekne yarışları yapalım.
Lan?
Heh. <laughs> Hadi hop hop. <laughs>
Abi ne oluyor?
Abi direkt karaya oturdu. Bunu
Göksel gel kanka gel.
Göksel senin bota tekneye ihtiyacımız var ya. Abi bu direkt karaya oturdu. <laughs> Ay, ay.
Neyse iyi ki iki tane var.
Tamamdır abi, gidebiliriz şimdi. Playground.
Şuraya gidelim mi beyler? Şuraya. İşaretledim yere bak mavi.
Tamam.
Oh.
Alandayız değil mi?
Or oradan çıkalım bir.
İyi hadi oradan gidelim. O değil, benzinimiz yetmeyecek. Bence en yakın en yakın bir yerden çıkalım abi.
Aa aynen kanka. Aynen abi. Yalnız buralar çok kayar reis.
Buralar da çok kötü.
Ee, yine biraz düz yap abi. Heh.
Yo yo ben ha evet tamam oradan çıkalım hadi. Yeter oraya yani.
Aynen.
Yani ya bırak akıntıyla gideriz.
Yeter yeter.
Buradan çıkar mı?
Kanka biraz sol yap, sol yap. Sol. Bas kanka. Çok açık değil de biraz kı- kıyıya yakın kanka. Heh. Bakalım. Ya da kanka tam sol yap.
Bakalım abi.
Şu karşıdaki köprünün altından çıkalım.
Abi sol yap yap diye benzini bitirdin ya. <laughs> Al işte benzin bitti.
Evet beyler. <laughs>
Ulan ya adam biraz daha biraz daha diye diye benzini bitirdi. <laughs> Ulan Umut. Gençler şuradan çıkalım ya. Bak beni takip edin. Bak birlikte gidelim. Göksel özellikle sen benimle gel abi.
Abi Göksel tenhada bulursa öldürüyor.
Tenhada değiliz ya şu an. Aldırmayalım.
Bak, bence de.
Biz buradan çıkarız. Biz buradan çıkarız. Çıkar. Ulan çok dip lan burası.
Çıkamıyoruz ya.
Neyse en kötü şöyle. Allah! Düştüm.
Oğlum ben de düştüm.
<laughs> Allah! Abi uf ölmek üzere.
Beyler ölmeyin ya.
Ben bir enerji içeceği içeceğim ya. Düştüm kaç kere.
Göksel, aha biz çıkışı bulduk gençler, sıkıntı yok. Değil mi Göksel bu?
Aynen öyle.
Ama bence bulamam. Allah, bir daha düşüyorum.
<laughs>
En kötü şuradan karşıdan çıkarız Göksel be.
Beyler ben beş saate çıkıyorum karaya.
Tamam.
beş saat. Bak Umut seni tenhada yakalayıp sıkıştıracaklar.
Kanka aman.
<laughs> Bak bu sefer yanında Göksel de yok.
<laughs> Tövbe tövbe.
<laughs> Seni rahatlık yapıp abi oyunu açın öyle falan filan.
Ömer'le sahur sohbetlerine hoş geldiniz.
Ö- Ömer Hoca ile iftara doğru.
<laughs> Aynen.
Aha çıktım Göksel. Burada çıkış var.
Neden?
Aha abi ben hayattayım. Ben o, net oyunun sonuna kadar hayattayım. Göksel de burada çünkü. <laughs> Göksel burada yapılar buldum. Buraya aha araba var.
Hani?
Bak T şey iki yüz altmış hizasında. Dedi.
Arkadaşlar benim attıma dislike atıyoruz.
Aa adam var.
Çık çık boş ver.
Aa,
<laughs>
adamda kar doksan sekiz var. Lan duvara ateş ettim ya. Bunları sıkıştıralım.
İki adam var, iki adam.
Göksel, Göksel. Kanka koş.
Birini düşürdüm. Birini...
Göksel.
Tamamdır.
Kanka dur dur.
Öldürdüm öldürdüm. İkisini de öldürdüm gençler. Ulan aa bir tane daha adam var galiba.
Abi şu arabaya binin, atlayın şuna. Ş- Dur dur Göksel nereye götürüyorsun kanka beni öldür.
<laughs> Dur biraz mermi alıyorum. Ha tamam. Nereye biniyoruz? Çabuk çabuk dur. Lan aa patlamış.
Beyler şu arabaya binin bak, önümüzdeki arabaya binin. İkili ikili Tunay kanka gel.
Ben bir kendime bir şeyler...
Adamlarda şey bakıyorum ya.
Göksel işaretlediğim yere gitti kanka.
Nereye gidiyor?
Tamam hadi gidelim.
Ben göremiyorum onu.
Gidelim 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 gidelim.
Sol yap, sol yap. Aynen. Bas abi.
Hadi konvoy yapalım. Korna var mı abi? Korna çalın. Korna çala çala gidelim. <laughs>
<laughs> Yok.
Ah be. Nereye gidiyoruz abi?
Ha var mı?
Bak, bak bence şuradaki tepe var ya, oraya gidelim.
Çalıyormuş ya, bende ses yok.
Aa aynen. Geliyor, ses geliyor lan. Biri sıkıyor bize. Aa drop var, drop var. Sola dön Tunay. Sola dön, sola dön. Bak drop'u gördünüz mü?
Sol kanka.
Drop'a gidelim dur.
Oraya gitmeyelim ya. Neyse hadi gidelim ya.
Hadi gidelim ya, ne olacak?
Abi ne çıkarsa bana ne ya?
Abi yakın, baya yakın drop çünkü ondan dedim.
Kanka shift'e bas. Göksel shift'e bas kanka.
Hangi dürbünü aç, dürbünü aç, dürbünü aç. Adam gelirse direkt.
Tamam tamam. Aa sanki biri var orada.
Çok da belli etme de.
Kanka biri birisi korna çalıyor.
Sanki biri var. Hop adam var orada. Adam var, adam var. Adam var Tunay. Çek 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 çek, kenara çek.
Kanka yavaşla yavaşla.
Yine adam var drop'un
Nerede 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 nerede?
Göksel ne yapıyorsun?
orada.
Ee...
Göksel ne yapıyorsun oğlum? Kanka ölüyorum lan.
<laughs>
Kanka. Aa, oğlum önümde koruma da yok. Girme, dur dur dur. Bırak beni.
Oğlum siz ne yaşıyorsunuz orada?
Adamlar nerede?
Drop'un oradaydı da.
Ulan Gö- Göksel kanka gel buraya, gitme.
Oha vuruyor. Adam nereden çıkıyor be, göremiyorum.
Çok uzaktan sıkıyor herif.
Göksel.
Aha gördüm gördüm.
Göksel al beni kanka gel.
Gördüm gördüm gördüm.
Kanka beni al. Bak.
Ha motormuş lan o gördüğüm şey.
Ya, dal, dalma ölüyordum kanka.
Tamam.
Ben de bir ilk yardım kiti kullanacağım ya. Abi o drop'u bize yar etmediler be.
Şşt, kanka beni attın Göksel.
Harbi nasıl?
Göksel ne yapıyorsun Göksel?
<laughs>
<laughs> Kanka bir dur ya.
Nasıl düştün?
Adamlar A V M almış ya.
Vallahi biz buradan nasıl kaçacağız ya? Sumo'u da yanlış attım ben. <laughs> Ya ben bu adamları görsem vuracağım da. Çünkü minim var bir de altı x yani mini. Ama göremiyorum adamları.
Kanka biri bizi sıkıyor. Göksel.
Kim ya?
Lan bas kanka.
Tamam biz.
Göksel kanka bak gruptan çok uzaklaştık bak.
<laughs> Nereye gittiniz lan?
Yine gö
Oo oğlum baya.
yine Gö Göksel yine götürüyorsun beni bak ha.
Siz safari yapıyorsunuz herhalde.
<laughs> Göksel düşmanın içine atıyor beni <laughs> durmadan.
<laughs> Abi Göksel seni hani
Allah.
abi birileri sıkıyor.
Neyse.
Birileri sıkıyor. Smoke tarıyorlar rastgele.
Aa, dur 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 Göksel dur dur. Kanka kaç. Bas bas ateş yiyorum. Lan öleceğim.
Lan durun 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 durun.
Lan lan düştüm ya.
Dur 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 abi.
Lan Göksel ne pis adamsın kanka, kaldır beni.
Şş.
Göksel kanka ha, arabanın, arabanın önüne gel.
Hadi şuradan.
Eğil kanka.
Allah ben de düştüm. Geçmiş olsun. Lan be, hemen de öldürdüler beni be.
Nerede adam? Nerede adam?
Adam nerede biliyorsunuz mu?
Görebilsem adam önümüzde ya.
Ya ben de göremedim ki ya. Aa, Tunay da gitti.
Ya görsek adamı.
Aa, adamın ismi Gelcen mi?
Dur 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 Göksel. Göksel dur kanka. Ben bir can yenileyim. Kanka sen de in.
Abi bak yine yine sona kaldılar ya.
Kanka gel.
<laughs> Bak U- Umut sen ölürsün ama Göksel ölmez abi.
Göksel ölmez. Göksel beni düşmanın arasına atar kaçar.
Kanka gel, arabada yaparsın.
<laughs> Aynen doğru. Abi siz o kadar arabadasınız, size nasıl sıkmıyorlar ya?
Bize gelmiş hayır çimende.
Kanka bas kaç. Bas bas.
Vallahi.
Allahu Ekber.
Oha. Yalnız Umut sana iyi vurdular ha. Umut'un canı çok az ha.
Abi dünyanın en garip oynayışını görüyorsunuz arkadaşlar şu an. <laughs> Adam arabanın içine smoke atıyor. Abi çok mantıklı bu arada.
Kanka gel bak.
Şimdi belli olmak için çok mantıklı.
Abi adam geliyor. Kaç kanka kaç, bize geliyorlar. Bize geliyorlar.
Kanka bin bin gidiyoruz ki. Kanka bin.
Abi geliyorlar geliyorlar Göksel.
Lan geliyor, ben kaçıyorum ben.
Bin, bin. Abi geldiler geldiler. Umut geldiler.
Lan.
Umut sana bakıyor biri.
Vuramıyorlar lan.
Senin orada olduğunu biliyor büyük ihtimal.
Lan araba patlayacak. Bay bay. Kaçıyor. Lan oğlum gelsen direkt basacağım.
Umut senin de yerini biliyorlar.
Kapıyı açma, açma, açma.
Hiç boşuna saklanma.
Başı diğer silahı al bence. Diğer silahı al.
Dürbünü açma, dürbünü açma. Abi sonuçta ilk yirmiye girdik mi? Yani ilk yirmi diyorum. yirmiyi dörde böl beş. Eğer yirmiye eğer Umut sona kalırsa. Aha şey içiyorlar, gazoz içiyorlar. Bir anda çık. Aha bak biri yukarı çıktı, biri yukarı çıktı. Aha drop var. O adamı vur, o adamı vur. Vur vur. Oo! <laughs> Diğerini de vur, diğerini. Vay anasını, helal olsun. Ama o onu kaldırır bu arada. <laughs> Oo, vallahi helal olsun Umut.
Oğlum coştum. Bu gazla kimse tutamaz beni.
<laughs>
Eyvah. Yanlış yanlış hareketler yapıyorum.
Git bandaj al adamlardan.
Oğlum iman gücü lan.
Bandaj al, bandaj.
Aynen bir, bir şey bas kendine.
Kit bas, kit bas, kit bas. <laughs> Komünist öldür.
Lan komünist lan.
Kim öldürdü?
Komünist.
Komünist. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden
Böyle.
<laughs> Ulan ya. <laughs> Ulan çok iyiydi. En azından abi. Aa sekizinci takım olmuş. Nasıl oğlum? yirmi kişi kalmadı mı? yirmi bölü dört.
geldi.
Kanka on sekiz kaldı. İki kişi ben öldürdüm.
yirmi bölü dört beş. İlk beşe girmemiz gerekiyordu.
Nasıl çevirdi öldü?
Aa doğru.
sekizinci takım ben yanlış çevirmişler abi.
Kanka iki kişi giren falan vardır belki takım hani.
Ha ayrı takımlar olabilir, doğru.
İki kişi aynen.
Anladım. Evet arkadaşlar böyle güzel bir e, maç yaptık. Gördüğünüz gibi e, yine noob noob.
Aa, yüzde on canlı iki kill aldım abi.
<laughs> Evet ar- arkadaşlar bunun için like bekliyoruz Umut Bey'e.
Daha bir şey demiyorum. Aynen ama e, altı abi hashtag açıyoruz. İnsafsız Ömer diye.
<laughs> Niye ya? <laughs> İnsafsız o.
E, hakkımı yiyor arkadaşlar.
Ya işte arkadaşlar sonuçta buraya hani ölmemizin sebebi Umut'un buraya çektirmesiydi teknik.
Sonunda işin sonu yine sana patlıyor vesaire falan. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Video beğendiyseniz like atmayı, e, kanala abone değilseniz abone olmayı ve şu an ekranda çıkan diğer videoları da izlemediyseniz onları da izleyin lütfen, tamam mı? <laughs> Evet arkadaşlar, gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Koronasız kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın.